Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu televizyon izlerken duruşunuzu bozmaya yönelik yaptığınız hatalar olacak. Bu hataları aslında ben ailemde de, çevremde de, arkadaşlarımda da sıklıkla gözlemliyorum. Ve bununla birlikte de bana gelen yorumlara baktığımda gün içerisinde kendime yeterince dikkat etmeye çalışıyorum ama bel, boyun ağrılarım hiç geçmiyor, duruşumla ilgili bir yol kat edemedim gibi yorumlar alıyorum. Çünkü aslında televizyon karşısında geçirdiğimiz ya da uzanarak geçirdiğimiz vakitlerde duruşumuzdaki bu bozulmalar, yastığı yerleştirdiğimiz açıyla birlikte boynumuzu zorlamamız gibi durumlar geçmeyen ağrılarla birlikte duruş bozukluğuna da sebep olabiliyor. Dolayısıyla bugün sizi bu konuda bilinçlendirmek istiyorum. Çünkü Türk halkının televizyon izlemeyi sevdiğini çok iyi biliyorum. En azından televizyon izlerken belimizi, sırtımızı destekleyerek, boyun bölgemize aşırı yük bindirmeyerek o vakitleri nasıl geçirebiliriz bunu anlatmak istiyorum. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin neymiş bu hatalar, ilkini göstererek videomuza devam edelim. Birçok kişiyi televizyon izlerken ya bu şekilde boyunlarını zorlamış, bel bölgeleri zorlanmış bir pozisyonda ya da ayaklarını uzattıkları pozisyonda gördüğünüz gibi omurgalarının eğriliklerini gereğinden fazla stres uygulayarak bu şekilde uyardıklarını görüyorum. Ve gün içerisinde fark etmeden aslında bu şekilde çok uzun zamanlar geçirenleriniz var. Ya oturduğu yerden ya da kitap okurken genellikle birçok kişinin iki büklüm pozisyonda boyunları bu şekilde arkadan desteklenmiş ve öne doğru ittirilmiş şekildeyken aynı şekilde bacaklarını da büktükleri için bel bölgesindeki stresin son derece arttığını gözlemliyorum. Ve şunu fark ediyorsunuz, özellikle televizyon izlediğimiz vakitler akşam fırsat bulduğumuz uyumadan önce geçen süreler oluyor. Ve biz eğer boynumuzu bu şekilde arkaya doğru uzatıyorsak, gördüğünüz gibi benim boynum neredeyse omurgamla L şeklini almış gibi ve birçoğunuz için de bunun geçerli olduğunu biliyorum. Bu şekilde bir iki saat boyunca televizyona baktıktan sonra yatağa geçtiğinizde de maalesef boyun bölgenizdeki, bel bölgenizdeki stres azalmış olmuyor ve aynı şekilde eğer yatış pozisyonunuzda da bazı problemler varsa gece boyu ağrılı yatıp sabahta kalktığınızda genellikle enerjisiz uyanıyorsunuz. O yüzden özellikle televizyon izlerken bu hatayı yapmamanızı istiyorum. Ve eğer buna bir çözüm bulacaksak en kolayından başlamamız gerekiyor. Benim önerim uzanarak televizyon izlemektense tabii ki artık yoruldunuz, ayaklarınızı uzatmak istiyorsunuz. Mümkün olduğunca oturma pozisyonunda televizyon izlemeniz olacak. Bu en erken dönemde en azından şu boynunuzdaki az önce gösterdiğim L şeklindeki pozisyonu ortadan kaldıracak. Ve aslında siz düzgün durma pozisyonundayken boyun bölgenizde hafif oradaki kasları aktive ederek çalıştırmış olacaksınız.
Ama bu pozisyonda da kendini yığılmış bir şekilde bırakanlar için yine bir ağrı söz konusu olabilir omurga üzerinde, ister boyunda ister belde. Görüyorsunuz aslında yattığım pozisyondaki C şeklini tekrar alıyorum. Hafif belimi desteklediğim, hatta ince bir yastıkla bel bölgemi bu şekilde desteklediğim pozisyonda çok rahat oturarak televizyon izleyebilir. İstiyorsam kitap okuyabilirim ve yine kitap okuyacaksam burada da elimle, dirseğimle destekleyerek hiç problem yaşamadan, boyun ağrısı yaşamadan bu aktiviteyi yerine getirebilirim. Ama ben illa akşamları en büyük keyfim uzanarak televizyon izlemek ya da kitap okumak istiyorum diyorsak da yastıklarla bazı düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Öncelikle başımı koyduğum yastığın açısını birazcık yumuşatıyorum. Böylece boynumu, sırtımı desteklediğimde çok da problem yaşamayacağım. Ama benim esas önerim bu şekilde bir yastık kullanmanız olur ve bu yastığı aslında hem sırtımı hem boynumu destekleyecek şekilde kullanacağım. Yani siz yattığınızda boynunuz keskin bir şekilde L pozisyonunu almadan da istediğiniz gibi bu şekilde televizyon izleyebilirsiniz. Bununla birlikte yine hafif böyle belde ağrılar meydana geliyorsa hafif dizinizin altına da bir yastık alabilirsiniz. Hemen onu da gösterelim. Bu şekilde dizinizin altına aldığınız bir yastıkla da hem boynunuzu gevşetebilirsiniz, hem bacaklarınızı hem de belinize binen o yükü azaltabilirsiniz. Özellikle yastığı böyle konumlandırmak bel bölgesindeki yükü aniden alıyor. Hatta birçoğunuz eğer izlerken böyle bir problem yaşıyorsanız önce şu birinci yastık düzenlemesini, sonra ikinciyi yapın ve gerçekten ağrılar azalıyor mu bana yorumlar kısmında belirtin. Ama lütfen artık etrafınızda gördüğünüz insanlar olursa da yatakta kitap okurken, yatakta bir şeyler izlerken hiç fark etmez. Telefonla uğraşırken de olur. Aslında belki en başta telefonla uğraşmaya örnek vermem gerekiyordu. Eğer boynunu az önceki gösterdiğim L şeklinde tutuyorsa sizden ricam hemen düzeltmesini isteyin. Erken dönemde ağrı yaşamıyor olabilirsiniz ama bu sürekli uygulandıkça, sürekli o bölgeye stres uygulandıkça duruş bozukluğunuz da gün boyu sizi takip eder. Gün içerisinde yapacağınız yirmi otuz dakikalık egzersizler bu durumu düzeltmeye yetmeyebilir. Dolayısıyla bilinçli olmanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatmak istediğim konu bu şekildeydi. Eğer siz de tam da videoda söylediğim gibi televizyon izlerken duruşa dikkat etmiyor ve bununla birlikte bel boyun ağrıları yaşıyorsanız ya da umarım böyledir ama kitap okurken boynunuzun bu aldığı probleme dikkat etmiyorsanız boyun ağrılarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu konuda söylediğim detaylara dikkat ederek bazı küçük değişikliklerle o geçirdiğiniz süreleri daha konforlu hale getirebilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz olursa da direkt yorumlardan bana iletebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.